İrfan, eline koluna hakim ol.
Malların ne işi var burada?
Ulan ben senin yanında narkotiği arayıp salmadım mı çocuğun peşine?
Mallarım diye geziniyorum ortalıkta deli dana gibi. Niye demiyorsun ben de diye bana?
O yüzden işte. Malların yüzünden hepimizi yakalatacaksın diye. Anladın mı? Polis hepimizin peşinde İrfan.
Bir saniye, bir saniye. Peki çocuk? O niye verdi senin ismini o zaman?
Biri verdirdi çünkü. Köstebek var belli. Ya çıkardın çocuğu, kaçırdılar. Kim dedi sana çocuğu çıkar diye? Köstebek o işte. Sana çocuğu çıkarın diyen.
Olabilir mi? Hasan?
Yok ulan. Hasan yapmaz öyle şey.
Ulan Hasan yapmazsa ben niye yapayım? Ha? Benim derdim senin 3 kuruşluk malın mı? Öyle bir şey olsa alırım malı. Ne yapayım? Niye kaçırtayım lan çocuğu ben? Bir üçüncü adam var. Köstebek soktu içeri belli. Bilal'in kafası basmaz böyle işlere. Bir üçüncü adam var. Şimdi biz burada... Lan! Takoz!
Sen benim takozluğumu hatırlamıyorsun Gazanfer. Madem sen değilsin, kim yaptı? Bul getir o zaman bana. Bulamazsan senden bilirim.
Kabul. Şimdi gidiyorum Bilal'e. Üçüncü adamla geleceğim sana.
Herkes olabilir bu köstebek.
Ne oldu? Haber çıkmadı sizden.
Dur bir korkutayım ben bunu.
Kaçtı çocuk.
Ne? Nasıl kaçtı?
Kaçtı. Biz de onu arıyoruz şimdi. Pardon düzelteyim. Biz aramıyoruz. Gazanfer peşinde. Sen bu Gazanfer'i bilmezsin avukat. Hem bu sefer bulmak için çok daha önemli bir sebebi var. Dikkatli olsun yani o köstebek. Ayağını denk alsın.